Arkadaşlar Burcu Break Summer deniyoruz. Part 2. Sözümü bitiremedim. Arkadaşlar var ya.
Ne yapıyor?
Ama çok ama
Bayram şeker almış.
çok ama anne bayrama bir hafta kaldı.
Ya biraz.
Hafta cumartesi bayram.
Evet anne, bayramdan sonra yiyeceğim.
İyi.
Bayramdan sonra bir bayramda yiyeceksin oğlum.
Anne bayramda yiyeceğim.
Bayramdan sonra ne alaka?
Açma.
Nefis. Bana göre nefis.
Ben şu namazımı kılayım.
Arkadaşlar yemin ederim bir güzel. Ya hani böyle çok abartılacak.
Bu ekşisi nasıl dayanıyorsunuz buna?
Ben
Arkadaşlar.
ekşi mi? Bana hiç ekşi gelmedi.
Bana dedi.
Bu, kardeşimin dediğine doğruysa böyle sevdiğim için bana ekşi gelmiyordur. Ekşi sevenler yesin bence.
Ekşi seviyorum ben.
Ama bana evet şimdi ekşi bir tadı geldi. Çok hissedecek yesin de ben yiyeyim. Ortadan bölelim seninkini.
Hayır, olmaz, olmaz.
Ya arkadaşlar. Ya. O sihir vermiyor ki.
Olmaz.
Evet ya anne ben de yiyeyim.
Ama ben hepsini bitirdim.
Ben sen de yedin. Ben sana verdim.
Yok şey değil,
Lan bir daha yok.
Bana ne? İki tane zaten.
Çok pahalı, iki tane alamam. Anne benim o poşet nerede? A101 poşeti nerede?
Ne yapacağım oğlum ya?
Attım.
Çıkarmam içinde bak.
Kaç kızım, dur bir gelen olur işin.
Aa anne dur. Anne bak canım acıyor anne, yapma bak acıdı canım anne.
Ne oldu?
Geçebilir miyim ya? Geçeyim mi ya? Nerede hani? Hani nerede?
Yok.
Aha şurada al bayram şekeri.
Bayram şekeri istemiyorum.
Ha.
A101 poşetini istiyorum.
Evet.
Oh, şurada.
Ha, onun için de abur cubur var.
Abi gelmedi.
Aha, al.
İstemiyorum.
Evet arkadaşlar, şunu da deniyoruz. Yeni çıkmış. Bir saat aradım. Arkadaşlar çok güzel. Herhalde tadı. Sadık gel buraya. Metreyi de deniyoruz. Gel.
Tamam.
Arkadaşlar yeni çıkmış.
Geliyorum arkadaşlar. Meciye sakız.
Daha denemedim. Sakız değil oğlum bu. Eşit bir şekilde vereyim. Şöyle.
Ya ama meciye sakız.
Ne bu sakız değil diyoruz. Sakız değil. Al. Ama çok ekşiye benziyor. Nasıl? La ikisini de mi yedin ha? Nasıl? Ben bakmadım tadına ama.
Çok iyi. Ekşi bir değilim.
Bu da inanılmaz. Ama o kadar güzel değil. Bildiğiniz kolalı jelibon herhalde bu ya.
Kolay yapalım.
Ama böyle ayrı bir tadı var. O da güzel.
Ben bir daha yiyeceğim arkadaşlar. Hepsini bitirme bunun da.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kolalı jelibonda yarış yapmak istiyorsunuz ya. İşte onun için bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar göstereyim. Paketi bu şekilde. Şöyle kendi de böyle uzuyor bir sürü.
Meciye şöyle bunu da. Evet.
Arkadaşlar biz birazcık yedik. Bundan birazcık daha uzun. Ama arkadaşlar bayağı bir uzun. Bakar mısınız arkadaşlar, bayağı bir uzun.
Ben bir tane daha yiyeceğim.
Bekle. Hadi. Bekle. Yarısını kopartacağım. Al şunu. Bekle, sen yeme onu. Bekle Sadık.
Ben yiyeceğim.
Dur dur.
Görecek mi?
Hayır. Hadi. Hı?
Dur, aslında var.
Tam daha. Hadi ablam.
Arkadaşlar durun. Aslında bu var.
Isırmıyorum arkadaşlar, kopart.
Bitti.
Ah, tamam hadi. 1, 2, 3 başla.
Dur.
1, 2, 3 başla. <laughs> Ha, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Böyle değişik tat geldi değil mi şimdi? Böyle ne tadı geldi biliyor musunuz? Efsane çok güzel bir tat geldi. Şimdi böyle hem ekşi hem ekşi değil. Hem de böyle tadı şeye benziyor arkadaşlar.
Ne ya?
Eriğe benziyor. Değil mi? Arkadaşlar ben bunların hepsini.
Ya. Yok.
<laughs> Ama çok güzel.
Şimdi eski taktı geldi değil mi?
Arkadaşlar oruçlu olanların yüzünde yedik ama. Sıra ha, oruçlusun da niye yiyorsun o zaman?
Oruçlu. Ablam.
Orucun bozuldu.
Ablam sen oruçlu değil miydin?
Annem sabah bana bozdurdu.
Niye?
Neymiş efendim, ben oruç tutamazmışım. Arkadaşlar ben niye oruç tutamıyorum ki? Ben oruç tutabilirim bence, değil mi?
Hı. Hadi başlayalım. Dur. Dur. Ne?
Bekle bekle bir şey yapacağım. Arkadaşlar bakın dilim uzattı.
Benim de uçarsın.
Bakın dilim uzattı.
Ya ben de bir şey yapma.
Benden kopya çekti. Benden kopya çekti ya.
Yeah!
<laughs> Sadık dilimi yiyor.
Ye.
Sadık dilimi yiyor. Dilimi bırak.
Yekimiz.
Dilim güzel mi?
Kalın.
Güzel. O zaman dilimi bırak.
Yiyeceğim ha? Yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Onu. Yiyeceğim.
Onu kötüydü.
Dokuz. Bir bakmak istedim.
Şimdi sarma gibi sarıyorum. Arkadaşlar bakın çok küçük, çok sardım. Çok güzel sardım. Sarma yapacağım. Sarma videosunu da çekeyim mi arkadaşlar? Burcu'yu sarma yapmayı deneyeceğim. Neyse arkadaşlar. Video çok uzadı. <laughs> Bu arada hani bunu, yani bunun yerine şey alabilirsiniz. Normal kolu çocuk halatı. Ama yarış yapmak istiyorsanız bunu alın. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Baba senin